Sen olmasan ne yaparım hiç bilmiyorum. Bütün yollarım sana çıkıyor. Ama yürümeye korkuyorum. İçimin mezarlığından çıkamıyorum. Uzat elini, yardım et bana. Esselamu aleyküm. Allah'ım, beni kendi felaketime aşık etme. Kalbimdeki bu feryadı sustur. İçimdeki bu aşkı kazı. Sen her şeye kadirsin.
Hoca, son duanı da etseydin. Eceli geleni bu dünyada kimse tutamaz.
Yarısını öğrenmişsin. Doğru. İnsanı ölüme eceli götürür. Ama öbür yarısını da sakın unutma. İnsanı ölümden koruyan da ecelidir.
Ali'yi mezara götürecek zincirdeki eksik halkayı buldum. Sen ne yaptın? Koğuştan birini ayarlayabildin mi?
Birini buldum ama daha konuşmadım. Ya başaramazsa ne olacak Uygar? Ha? Ya onu bizim tuttuğumuzu söylemek zorunda kalırsa?
İşte ben de tam bu sorunun cevabını bugün buldum Sarp. Sen hiç merak etme. Ali yarın gece mezarında uyuyacak.
Ben sana bu iş olmaz dedim pilot. Boş hayallere kapıldın. Gözün hiçbir şeyi görmez oldu be kardeşim. Hayır bir de öyle tanımadan, etmeden ya pat diye aşk mı olur ya?
Olur lan. Olur. Zaten hep böyle olmuyor mu?
Ne bileyim ben. Hiç işim olmaz.
Benim de işim olmazdı Vedat. Günübirlik ilişkilerle nefsimizi köreltiyorduk ne güzel. Ama o gece Ali Hoca'yı sormak için caminin önüne gittiğimizde...
Bir dakika, bir dakika. Ta o gece mi ya? Hani hiçbir şey fark etmemişim ben.
Ulan onu ilk gördüğüm an var ya Vedat. Bir anda her şeyim oldu benim. Ulan dedim ki pilot, işte senin hayatının özeti budur. Sen bu kızı sevmek için gelmişsin bu dünyaya. Diğer bütün hayallerime yol verdim. Cehennem olsa ona giden yol, yürürüm lan dedim. Ama ben onun aşkı için ölümü kurşun yapıp namluya sürerken o başkasını seviyormuş lan. Meğer ben onun için hiçbir şeymişim Vedat. Farklı göklerde uçurtma uçuruyormuşuz.
Yanlış göklere kanat çırpan sensin kardeşim. Ben niye kimseye aşık olamadım biliyor musun? Enrico'nun göğsündeki kurşun yaraları burada duruyor hala. Tek tek. Bize gelmez kardeşim. Biz ya ölürüz ya öldürürüz. Hem babamızın intikamını almadan aşk da nedir ya? He?
Öyle deme lan. Öyle deme. Ölüm bile uğruna öleceğin bir hayalin varsa güzel. Biz ölemiyoruz da. Toprak bile kabul etmiyor bizi. En kötüsü de ne biliyor musun Vedat? Ölüp gitsek kimse ismimizi bile hatırlamayacak. Ben böyle hayatın ta
Aşk acısından böyle söylüyorsun kardeşim. Aklın başında değil şimdi. Zamanla geçer.
ben o kadar yaşamam be Vedat. Bütün hayallerimi kurşun yapıp göğsüme sıktı.
Çürüyor lan. İçim çürüyor.
Bazı şeyler çürütülerek terbiye edilir kardeşim. Sen yanlış bir dalda yanlış bir meyve büyüttün. Bırak çürüsün.
Bundan sonra kendi yolumun taşı da toprağı da benim. Artık hayalsiz de yaşamayı öğreneceğiz bir şekilde. Öğreneceğiz.
Hüdaverdi.
Duygu abla.
Hüdaverdi. Pilot mektubumu nasıl buldu biliyor musun?
Ben verdim Duygu abla. Sen mektubu kaybetmiştin ya. Ben dolabın arkasında buldum. Sana getirmesi için pilot abiye verdim. Getirmedim yoksa? İyi misin Duygu abla?
Çok kötüyüm Hüdaverdi.
Ama Duygu abla sen eczacısın. Bütün ilaçlar sende. Sen kötü olursan ben seni nasıl iyileştireyim? Aa buldum. Hastaneye götüreyim mi seni?
Yok, yok. Öyle bir şey değil.
Ben de çok kötüyüm Duygu abla. Ezgi'yi bütün gün aradım bulamadım.
Niye böyle oluyor ki? Bir kere de iki insan birbirini sevse, birbirini anlasa, mutlu olsa olmaz mı?